Ay. Ya bana bir tane iki tane tüy verdiler. Kartopu ve Kartanesi diye birisinin DNA sonuçlarını sana da verdiler mi?
Ya verdiler. Bana Kartanesininkini verdiler.
Bana da kartopunun ikisini verdiler. Ne yapmamızı istiyorlar? Ben hala anlayamadım. Sanırım DNA bulmamızı istiyorlar.
Evet, gel tüyleri alalım şuradan.
Zaten içinde tüyler DNA mı diye bakılıyor.
Bak dur bir dakika ya.
Ben hala şuradaki mutasyonun çiçeğin neden bu kadar mutasyonlu olduğunu anlayamadım. Burada küçük bir çiçek daha var içinde.
Tatlısın.
Ben araştırıyorum hemen. Bakalım DNA örneklerine hemen. Bir saat sonra. Ay buldum sonuçları buldum.
Ya ben de burada iş yapa yapa bir hal oldum.
Ya bakayım doğru mu? %100 kaç?
Ya %100 doğru. Allah Allah.
%50 doğru olma ihtimali var.
Ya ne bileyim ben. Dur bir bakalım.
Ben bu karışımı içmeliyim çünkü beynimi kaybediyorum.
Ne?
Beynimi kaybediyorum içmezsem. Ay vallahi. Ay, kendime geldim mi kahve içtim. Şuradan ilaçları şey yapayım. Ay ben şu ilaçları şey yaptım. Ya ama %50 yanlış olma ihtimali, %2-3, %10 falan yanlış olma ihtimali var çünkü.
Dur bir bakayım. Hayır, %10.68.
Ya sence doğru mu? Çok doğru, bayağı bir saattir falan araştırıyorum.
Dur. Bak buldum. Buldum. Dur biraz daha.
Doğru muymuş? Doğru muymuş?
Ya doğruymuş. Kardeşlermiş.
Ne? <gasps> İnanmıyorum. Oley! Bulduk. Ay maaşımız ne kadar olacak acaba?
Ya bir dur. Tövbe bismillah. Ama şöyle bir sorunumuz var.
Evet.
Yani kardeşler ama yani kardeşler de bir küçük pürüz var.
Ne?
Şey, onlar aslında yani hani biz kartopunu şey sanıyorduk ya, erkek.
Evet.
Kızmış.
Ne?
Ya ben de bilmiyorum.
Ne? Ya biz bunu abi Erva Hanım'a nasıl söyleriz ya? O ona hala oğlum oğlum diyor.
Eyvah.
Diline takılmış bir şey.
Bir de bir sorun daha var.
Ne?
Biz şimdi kartopuna sen aslında erkek değilsin, kızsın mı diyeceğiz ya? Allah Allah.
Ay. Ya düşüz kar tanesi de inşallah erkek çıkmaz.
Ay. Yok, kartanesi kız.
Oh tamam. Bilgisayarı kırıyorum. Bu işten istifa ediyorum.
Yalnız bir sorun daha var.
Hı. Ne?
Galiba patron maaş ya zam yapmayacak bize.
Neden?
Hatta daha az para verecekmiş.
Neden?
Çünkü işimizi 1-2 saatte anca yaptık.
Ya bu ya ne bileyim böyle çık çık diye vurulmuyor. Yani olmuyor ki Erva Hanım'la bu kadar emniyetsiz olmaz yani.
Ama Erva Hanım da bizden şikayetçi olursa iyice bir fakirleşiriz ha.
Haklısın zaten kardeşiz yani diyorsunuz. O yüzden her şeyden iki tane almamız gerekiyor. <laughs> Bilgisayardan şu anda yazıyorum yazıyorum yazıyorum. Evet. %100 kanıtlanmış bir şey. Tüyleri artık alabiliriz.
Dur ben biraz daha yazayım. Ah.
Allah! Ne oldu? Allah kız gençleşti. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kızım ne oluyor sana?
Allah'ım bir şey oldu.
Allah'ım ya.
Sihir yaptık.
Of. Ben iyi değilim, hastaneye aramayın.
Hastaneyi nasıl arayalım? Doktor gibi bir şey. Neyse.
Biz bilim adamı, biz bilim insanıyız.
Evet ama doktoruz.
İkisini değil. İkisi de aynı şey.
Değil.
Değil.
Ama neyse.
Ay neyse ben biraz daha araştırma yapacağım. Çekil buradan Eylül.
Eylül mü?
Neydi adını da unuttum.
Ceren. <laughs> Eylül diyor ya.
Ne? Adı neydi?
Ceren.
Ay Ceren, benim adım Eylül'dü. Bir an adımı karıştırdım. Bu arada burası neresi ya? Aa burası yoksa... Uy. <laughs> Burası Kartanesinin odası mı?
Dur. Bir sorun daha var. Bir sorun daha var.
Ne?
Aslında Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Siz sanırım
Evet.
inanmıyorum.
Ne oldu?
Siz sanırım kartane, yani biz değil de Erva Hanım sanırım karıştırmış tüyleri, başka birisinin tüyünü vermiş. Yani aslında kartanesiyle kartopu kardeş değil.
Nasıl?
Bilinmeyen bir kişiyle kartopu kardeş.
Ama o zaman Kartanesi'nin kardeşi kim?
İşte bu büyük bir sorun ve patron iyice delirecek bunu duyunca.
Ya o zaman kiminle kardeş olabilir? <gasps> Bu kimin tüyüymüş biliyor musun?
Kime?
Ben de bunu söyleyemeyeceğim. Zencefil'in!
Ne?
Evet. Ay inanmıyorum.
Ya.
Yeşim'in, Felix'in amcası var artık. Ay hala, ay yengesi var.
Yengesi mi? Hayır hala.
Ne diyeyim? Ha doğru. Ay halası var artık. Ne yapacağız biz bunu nasıl söyleyeceğiz Erva Hanım'a ya? Aha birisi geliyor. Na DNA hoşlan almadım.
<laughs> Ya Eylül nereye gittin?
Ya Eylül nerede ya? Allah Allah. Ne oluyor ya?
Ay Zencefil Bey geldi.
Ya Allah'ım ya. Kartopu çok kız gibi konuşmaya başladı.
Nasıl?
Kartopu çok kız gibi konuşuyor. Hemen kartopunu çıkarayım konuşsun. Merhaba. Bak kız gibi konuşuyor. Neden?
Çünkü o bir kız.
Ha?
DNA sonuçlarına baktık. O kardeş değilmiş.
O zaman peki kar tanesinin kardeşi kimmiş?
O da bilinmiyor ama Kartopu'nun kardeşi Zencefil.
Ne?
Ne? Bu nasıl olur?
Yani kar tanesi zencefille kardeş mi?
Evet.
Ne?
Kartopu Zencefil'le kardeş.
Hayır, kar tanesi zencefille kardeş.
Yok, Kartopu.
Kar tanesi. Kar tanesi. Ay sarılıyor bunlar. Allah'ım ya. Kimle kim kardeş?
Ah, durun bir daha bakıyorum. Zencefil Bey gelmeseniz. Geliyorum işte ya.
Kartanesi Hanım'la Zencefil Bey kardeş.
Ne?
Kardeş.
Ne?
Kardeş.
Nasıl ya?
Ya siz anlamıyor musunuz kardeşler işte.
Bu yüzde kaç?
%99.99.
Yani yüzde kaç yanlışımız olabilir?
%1.1 yanlışımız olabilir. Ama neden?
Seni ikiden kovuyorum. Nasıl erkek çıkar ya?
Ya benim suçum mu ya? Allah Allah. Eylül Hanım bakmıştı onun kız olup erkek yani olduğuna.
Tamam. Hadi işine geri dön. Nasıl ya?
O zaman Eylül Hanım'ı kovun. Allah Allah.
Tamam. Allah beni sever misin? Tabii ki de severim aşkım. Çok seviyorum seni. Sen büyüyor musun?
Ama ben sana küstüm.
Neden?
Bir sorun var çünkü.
Ne sorunu?
Sanırım Zencefil abi ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Hani kardeşim ya o benim.
Hı hı.
Ama ben onu seviyordum.
Kime?
Zencefil'i.
Seviyor çünkü o senin kardeşini tabii ki seveceksin.
Ama o anlamda sevmiyordu.
Nasıl seviyorsun?
Evlenmeyecektim yine.
Sana seni kız bir evlendireceğim ama seni kartopu.
Ama ben kızım.
Evet. Seni kimle evlendireceğimi hemen söyleyeyim. Seni Buzul'la evlendireceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten.
Ama senin büyümen lazım. 5 seviye olman lazım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Like atın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize çok